Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Şubat ayı sizlere neler getirecek. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız harika olur arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Evet sevgili yaylar, Şubat ayında aşk, iş, maddiyat ve kariyer diyelim. Fincanımız sizlere neler söylemek ister? Neyse haliniz o çıksın falınızda. Evet yay burçları, herkesin dilindesiniz diyebilirim. Bir konuda bir başarı yakalayacaksınız. Bu başarınız sayesinde de etrafınızda oldukça lafınız yapılacak. Sizin olur, hanenizden birinin olur. Sanki böyle bir takım konularda iş ile alakalı kariyer odaklı gözler üzerinizde olacak diyebilirim. Aranızdan birinizin de hala geçmişe dayalı, bitmek bilmeyen bir takım laflar meydana gelebilir. Bir takım olaylar, olay gelişmeler, sıkıntılı işler, pütürlü işler çözülecek gibi. Hanenizden birinin yüreği göz göz, köpük köpük olmuş gibi. Bir sıkıntısı var, bir derdi var. Ama söyleyemiyor mu, çekiniyor mu bilemiyorum. Paraya ihtiyacı olan bir yakınınız soluğu sizin kapınızda alacak ama bende de yok diyebilirsiniz. Pek inanmayacak gibi. Bu yüzden ufak bir alınganlık, bir kırılganlık söz konusu olabilir. Ee, bir beyefendi, aile büyüğünüz ya da yakın bir akrabanız da olabilir. Sanki sizden yaşça büyük bir kişi sizden haber bekliyor gibi. Bir gözyaşı görünüyor arkadaşlar. Temizde gözyaşı. Bir buluşma, bir görüşme ya da bir kucaklaşma sonrasında temizde bir gözyaşı olacak. Haneye doğru bakan bir yılan var ama e, bir şey yapamayacak. Bir tane geminiz ve bir tane yılan. Bir sağınızda bir solunuzda. Yani artık e, böyle nasıl diyeyim, etrafınızdakilerin yavaş yavaş yapısını çözmeye başlamış gibisiniz. Eşiniz yay burcu beyleri size çok kızıyor. Sanki yüzünüz durmuyor, yakınlarınıza, etrafınıza habire bir yardım ediyor gibisiniz. Ne zaman sen akıllanacaksın diyor gibi. Bayağı da bir para çıkışı olmuş elinizden. Geri gelmeyen paralar var.
Hesabını dahi soramadığınız alacaklarınız var. İsteyemiyorsunuz. Eğer ki alacaklarınızı bir toplasanız var ya, resmen aa benim bu kadar param mı varmış diye kendi kendinize sevineceksiniz. Gömü bulmuş gibi <laughs> sevineceksiniz ama toplayamıyorsunuz. Hepsi de eş dosttan. Akrabalar, tanıdıklar. Yani alan vermemiş, alan vermemiş. Veren olmamış size yaylar. Hep istemişler sizden, hep almışlar. Vermek nasip olmamış etrafındaki kişilere. Yani veren el olmuşsunuz, alan el hiçbir zaman olmamışsınız. Olacak gibi de görünmüyorsunuz. Aranızdan biriniz tabii ki, hepiniz de öyle olacak değil. Telefonunuz ters dönmüş, bir haber gelmek üzereyken o haber sanki ya geç gelecek ya da hiç gelmeyecek. Bayağı bir şok olacağınız durumlar var. Bir takım konuşmalar, bir takım laflar kulağınıza gelecek. Resmen şok etkisi yaşayacaksınız. Uzun süredir beklediğiniz kariyer odaklı bir haber size gelecek. Arka arkaya arka arkaya böyle laflarla gelecek olan elinize bir zarf, bir evrak, bir kağıt parçası olabilir. Bir kutlama ya da bir başarı belgesi de olabilir. Yani onur, sizi onore edecek bir durum söz konusu olacak. Bayağı bir e, şaşkın şaşkın bakacaksınız. Güleç de çıkmışsınız arkadaşlar. Yüzünüz güleç çıkmış desem yeri. Yani sevineceğiniz durumlar söz konusu diyor fincanımız. Evet, içinize ufak da olsa bir aydınlanma gelecek. En azından bu laflardan arınacaksınız, bu sözlerden. Raydan çıkmış o kadar konu var ki bunların hepsini biraz biraz aydınlığa kavuşturacaksınız. Karma karışık olmuş, etrafınız karışmış, aileler, akrabalar, iş, dost, her yönde bir takım olumsuz laflar kulağınıza gelebilir. Yedili bir vakitte, yani yedi yıl önce mi desem bilemiyorum. Bir konu ile alakalı tekrardan gündem olabilir. Ya da geçmişten size dönüş olabilir sevgili yay burçları. Geçmişte bıraktığınız o kişiden size dönüş olabilir. Hala sanki böyle içinde, yüreğinde sevgi var. Aşkısı var. İlk aşkım ilk heyecan, kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin diyor. Bayağı da zaman geçmiş üzerinden gibi. Aşırı derece kıskançlıklar yüzünden partnerinizle aranızda laf kalabalığı, laf dalaşına dönebilir. Aranızı bozmayın arkadaşlar. Biraz ılıman olmanızda fayda var. Yoksa kafanız bayağı bir allak bullak olabilir. Yüreğinizin içerisi karma karışık çorba gibi olabilir.
Anlaşılmıyorsunuz. Hiç kimse tarafından anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz. Ama haklısınız da. Etrafında beni anlayan bir tek kimse yok diyorsunuz. Sıkıntılı bir süreçten, sancılı bir süreçten yavaş yavaş arınacaksınız. Arka arkaya olumsuzluklar gelmiş yay burçları. Arka arkaya olumsuzluklar peş peşe gelince siz ne yapacaksınız? Siz de insansınız. Bu karmaşalardan inşallah arınacaksınız diyelim. Kurtulacaksınız demeyeyim de arınacaksınız. Evet, ne kadar sıkıntılarınızı bertaraf etseniz de yüreğinizden çıkmayan bir takım sözler olabilir. Eşinizle oturup bir konuyu çözeceksiniz. Çözüme ulaştırıyorsunuz. Sizden toplu bir şekilde aldığı maddi değeri yüksek olan bir eşya da olabilir. Bir takı. Bunu geri vermekte zorlanan kişi her kim ise bir şekilde öyle ya da böyle alacaksınız bundan. Parası olmayan biri değil, var ama vermek istemiyor. Elden çıktı bir kere. Sanki böyle kardeşler ile alakalı kalabalıkta görünmüyorsunuz ya. İki kardeş mi desem, üç kardeş mi desem bilemedim ama ufak bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ablanız ya da kız kardeşiniz. Bir gerilim olabilir. Sanki böyle umut, ümit etrafınıza dağıtıyor gibisiniz. Hatta şaşırabilir etrafınızdakiler. Ya senin kadar panik atak bir insan, senin kadar aceleci bir insan, alelacele sinirlenen, hemen anında böyle dediği olmayınca kaos ortamı yaratmaya hazır yapıda olan bir insan mı bize ümit veriyor diye düşünebilirler. Umudunu ve ümidini kaybetmiş bir insana bir ışık olacaksınız, bir ışık tutacaksınız. Tekrardan hayata bağlayacaksınız diyebilirim. Ailenizde yaşça büyük birileri mi var bakmakla yükümlü olduğunuz? Birazcık bu aralar sizi sıkıntıya sokmuş olabilirler ya da sizler kendi kendinizi buhrana sokmuş olabilirsiniz. Bayağı da yaşları var gibi. Yani nereden baksan yetmiş beşi devirmişler diyeyim. Ya belki de siz kendi kendinizi darlıyorsunuz. Olumlu haberle size doğru gelecek olan birisi var. Böyle resmen haneye doğru adım atacak bu kişi. Koşarcasına size müjde vermeye geliyor desem yeri.
Ya duyacaklarınıza hakikaten şok olacağınız bir durum olacak. Bir kötü rüya mı göreceksiniz? Olumsuz bir haber mi alacaksınız? Aranızdan birinizin de dudak uçuklatıcı bir haber alabilir ya da kötü bir rüya görebilirsiniz. Sanki alt dudağınız böyle uçuklamış gibi. Dikkat etmenizde fayda var diyor fincanımız, tabağımız. Her neyse arkadaşlar, işte <laughs> haber var diyor yani. Bakalım Şubat ayı size başka neler söyleyecek yaylar. Söyleyene değil söyletene bakalım. Fala inanmayalım, falsız kalmayalım arkadaşlar. Aman. Öyle işte. Ama bakın sizi gene, sizi hep haşamat etmek <laughs> istiyorlar. Sizi hep böyle harmanlamak, evirip ve çevirmek istiyor arkadaşlar bunlar. Bunlar kim? Etrafınızda sevenleriniz çok fazla yaylar ya. Hakikaten sevenleriniz çok fazla. Anında sinirlenen, anında asabi olan bir yapınızı bilen bir takım kişiler sizi galeyana getirebilir bir takım konular ile alakalı. Daha sonra da günah keçisi siz olabilirsiniz. Kışkırtmalara gelmeyin, doldurmalara gelmeyin, dolduruşa gelmeyin. Daha sonra kenara çekilirler. Tüm ihale üzerinize kalabilir. Bir takım olayların, konuların derinlemesine, incelemesini yapmadan hiç kimseyi afır tafır içerisine girmeyin. Yani bir çatışmanın içerisinde kendinizi bulabilirsiniz ve bir güzelcene haşamat olabilir bazılarınız. Sopaları hazırlamış bekliyorlar. Kendinizi bir boşlukta hissediyorsunuz arkadaşlar. Oo la la diyelim arkadaşlar. Tam böyle kendinizi boşlukta hissettiğiniz bir anda kader devreye girecek. Olumlamalar ile size doğru gelecek olan bir kişi var. Yani bakın iki kişi arasında kalabilirsiniz. İki aşk, iki teklif, üst üste olacak olan teklifler. Aileniz ve aşkınız arasında kalacağınız durumlar söz konusu olabilir. Tarafınızı seçmek zorunda kalabileceğiniz gibi ortama sulh da yaratabilirsiniz. Kalbi boş olanlar, bekar olanlar ya da bilemeyeceğim durumlar nelerdir nelerdir. Ya da sürekli ayrıl barış, sürekli ayrıl barış yaptığınız biri var mı? Bakın kader çarkıyla aşık kartı yan yana geldi. Size delice aşık olan bir kişi var. O kişi sizin kaderiniz olabilir. Bakın sen benim kaderimde varsın demek ki diyor. Bir şekilde halen bağlarınızı koparmadığınız ya da koparamadığınız, aklınızdan söküp atamadığınız biri var ise o kişi de sizi aklından söküp atamıyor.
Kadersel bir bağ var aranızda. Veyahut da fincanınızda da çıktı demiştim ya, geçmişe dayalı bir bağ söz konusu var ise kader sizi tekrardan bir araya getirebilir o kişiyle. Değişim, dönüşüm, olumsuzluklar gidip olumlamalar size doğru gelebilir. Hala size aşık olan bir kişi görülmekte. Etrafınızda dolanan ya da belirmeye başlayan birisi de olabilir. Son zamanlarda aşırı derece sizi aklında sürekli dolaştıran kişiden bir haber de alabilirsiniz. Geçmişten bir dönüş de olabilir. Yeni tanışacağınız biri de olabilir. Yani kaderinizde harikulade bir aşık görülmekte yaylar. İş, kariyer, müsabaka, sınav, bir olumlama olacak, bir kutlama yapacaksınız. Ayrıca bu hafta etrafınızdan sizi birileri davet edebilir, davetlere icabet edecek gibi görünüyorsunuz. Arkadaş ortamında böyle e, sanki böyle bu hafta içerisinde hoş sohbetli, muhabbetli zaman dilimi olacağı bir hafta olabilir. Şubat ayına niyetlendik ama üç, üçlü bir vadede de olabilir. Neden olmasın? Şubat'ın artık üçü mü desem, on üçü mü desem, <laughs> yirmi üçü mü desem, üçüncü haftası mı desem. Evet arkadaşlar, şu an işte diyeceksiniz ki sallamasyona geçtin, atmasyona geçtin. Yani bu tarot kartları asla atma gibi bir şey olmaz ama fincan olsaydı şey diyebilirdim size. Ya insaf, bin dört yüz tane fal çekmişim, bırakın da artık atmaya <laughs> başlayayım değil mi? Ne demişler? Atana değil attırana bakın. Söyleyene değil söyletene bakın. Şaka yapıyorum. Şaka yapmadan olmaz. Kesinlikle fallarım orijinaldir. Atmasyon sallamasyon yoktur. Ufacık böyle birazcık muzipler, muziplikler olabilir. Gerçekten yakın bir zaman diliminde güzel bir kutlama yapacaksınız. Bu sınav sonucu müsabaka olabilir. Kariyerinizde bir yükseliş olabilir. Ticari hayatınızda olumlamalar, hoşunuza gidecek bir durum olacak ve bunu çok yakınlarınızla kutlama gereği hissedeceksiniz kendinizde. Veyahut hane içerisinde, aile içerisinde sevdikleriniz ve sevenlerinizle şöyle güzelce bir kutlama yapacağınız bir zaman dilimi olabilir. Her şey yoluna ve rayına girdiği için kendi kendinize sevincik olup bir kutlama da yapabilirsiniz. Kazançlarınız doğrultusunda evet bazılarınız ümitsiz vaka ol <laughs> diyebilirim. Resmen basiretim bağlandı diyorsunuz. Bir ümitsiz vakalık durumlar var. İki kişi iki teklif arasında kalıyorsunuz. Kendinizi boşlukta gibi hissedebilirsiniz. O boşluktan çabuk kurtulacaksınız. Çünkü ben senin kaderinim diyen bir kişi size böyle el uzatacak. Ayrıca Bilim ile uğraşabilir alanınızdan bazılarınız. Bakalım bu kartımız size ne söyleyecekmiş. Mutlu mu mutlu diyor arkadaşlar. Bakın mutluluk sizinle olacak. Adil olacaksınız. Birine karşı adil olmadığınız durumlar var ise artık o kişiye adil olacaksınız. Esneklik diyor. Rahat bir döneme giriyorsunuz. Evet sevgili yaylar, Şubat ayına niyetlendik. Artık ne söyledim ne ettim şu an falın başını unuttum ama Şubat ayına yapılmış bir açılımdı. Alın kabul edin arkadaşlar. Niyet ilk etapta tutulan niyet geçerlidir. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ihmal etmeyin. İyi ki varsınız diyelim. Bay bay.